Hayal edin, dalgaların sahile usulca vurduğu sesle uyanıyorsunuz. Güneş Phuket'in muhteşem plajlarının üzerine doğuyor. Phukethotels.com'la bu hayal gerçek olabilir. Birkaç tıkla cenneti keşfedin. Platformumuz, lüks sahil tatil köylerinden sıcak butik otellere kadar her gezgine uygun geniş bir otel yelpazesi sunar. Kendinizi havuz kenarında uzanırken, serinletici bir kokteyl yudumlarken veya ayrıcalıklı spa tesislerimizde bir gün geçirirken hayal edin. Phukethotels.com'la seyahatinizi daha tatlı hale getiren rakipsiz fırsatlar sizi bekliyor. Ama sadece oteller değil, hareketli yerel kültüre dalın, canlı pazarlar ve lezzetli sokak yemekleri keşfedin. Büyük Buda ve Phang Nga Körfezi gibi ikonik yerleri görün ya da şnorkelle yüzme ve ada turları gibi heyecan verici maceralara atılın. Phuket'teki her an yaşanmaya hazır bir deneyimdir. O halde neden bekleyesiniz? Bugün rezervasyon yapın ve bu tropikal cennetin en iyisini keşfedin.
Cennet sadece bir tık uzağınızda. Phukethotels.com'u ziyaret edin, hayalinizdeki Phuket tatilini planlayın, rahatlayın ve unutulmaz anılar biriktirin.